Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ceza karar çarkı yapıyoruz. İlk önce bir em, çark çevireceğim. Acaba hangi ceza çıkacak? Brawl Stars'ta değil, hileli Brawl Stars'ta. Biliyorsunuz ki on bin elmasım var. Em, onu mega kutu açarak değerlendireceğim. Şimdi hazır mısınız? İlk baştan yani güzel bir tane çıkar. Bismillah. Ne çıkıyor? Video için yüz dokuz mega aç mı? Oo, ben ilk baştan böyle bir şey beklemiyordum ya. Ben ilk baştan böyle bir şey beklemiyordum. Video için yüz dokuz mega ne ya? yüz dokuz tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Ne olacak şimdi? Değil mi Mutlu? Ya kız bari sen aç kutuları. Mutlu bu ne biçim ses lan? Arkadaşlar e, pazartesi salı günü bir tane video atacağım. Pardon. Mutlu hayır. Arkadaşlar bir gün bir video atacağım. Ama şey gününü söylemeyeceğim çünkü daha karar değil. Bir şey söyleyeceğim. Hizmet koçlar serim. Çık çık çık. Arkadaşlar herhangi bir gün Mutlu'nun patisiyle tam iki yüz tane mega kutu aç. Mutlu Allah aşkına bir sus ya. Arkadaşlar adımız tam kek yapacağım. Tam bir şey bakacağım. Acaba yeni güncelleme gelecek dedi. Yeni kostümler şimdiden mi geliyor? Hangilerini ko- Mutlu hele bir sus ya. Ay. Pemin var. Ha, Pemin var da. Ha. Yok. Mutlu hele bir heyecanlanma. Yürü. Şimdi. Suya geliyordu. Yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi video için yüz dokuz açacağım. Birincisi yüz dokuz. yüz sekiz. İlkten Colette çıktı lan.
Oo! Bak, ikinci kutuyu açtım. İkinci kutuyu açtım. Colette çıktı. Ben hayatımda böyle bir şans beklemiyordum yani. Bir de Leon çıksaydı iyice çıldırırdım. Yer, yani üç yıldız. Neyse. yüz yedi miydi? Neyse yüz yedi sayayım çünkü çok var. yüz altı. yüz beş. yüz dört. yüz üç. yüz iki. yüz bir. yüz. Yüzüncü kutu. Arkadaşlar seksene kadar açacağım çünkü o zamana kadar yüz dokuz tane açarsam şey olur, video biter yani. Ben direkten seksene kadar açayım. doksan dokuz, doksan sekiz, doksan yedi. Bir şey çıkıyor. Tara lan. Ha bir de Spike çıkardın ay. Ha bir de Spike çıkardı. İyice delirirdim. Ya da Leon. Ben hayatımda böyle bir şans görmedim. Ben hayatımda böyle bir şans görmedim. Yani bir karakter daha çıkarsa. Şimdi kaçta kalmıştık? doksan yedi herhalde. Neyse doksan yedi sayayım, pek şey olmuyor. doksan yedi. doksan altı. doksan beş. doksan dört. Ya da yetmişe kadar açacağım. doksan dört. Ee, doksan üç. İki yazalım. Ee, doksan, doksan üç. Yine doksan üç yazdım. doksan iki bu. Kafam karıştı. Ee, doksan. Pardon doksan bir. doksan bir bu. Kafam karıştı. doksan. seksen dokuz. seksen sekiz. seksen yedi. seksen altı. seksen beş. seksen dört. seksen üç. seksen iki. seksen bir. seksen.
yetmiş dokuz. Yeter ya Mutlu. yetmiş sekiz. yetmiş yedi. yetmiş altı. yetmiş beş. yetmiş dört. yetmiş iki. Hiçbir şey çıkmıyor. yetmiş iki. yetmiş bir. yetmiş. altmış dokuz bonustan açıyorum. Bonustan e, şey kaldı. Bonustan ne kadar, ne zaman çıkarsa o kadar açacağım lan. Yeter ha, iddialaştım. Hızlı açıyorum hatta. Aha bir şey çıkıyor. Yuh ya! Yuh!
Now, come on, let me show you how it's done.
Hileli Brawl Stars'ta adınızı tam kek yapın. Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Ya ben şanslıyım ya da yazdığım ad şanslı. E ne olacak la bu iş? İlk Colette verdi ikinci kutudan. Sonra Tara verdi. Şimdi Belle verdi. Daha bir ender bile çıkmadı. Değil mi Mutlu? Bu ne ya? Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bu ne? Oy, bir şey fark ettim. Aa, Colette'le Belle birbirine benzemiyor mu? Neyse. Arkadaşlar geri karar çarkına dönelim. Şoktayım ben. Ne mutlu bir şoktayız. Çeviriyorum arkadaşlar bir daha. Bismillah. Dur Mutlu. Ay, ay çıkma. Hayır, hayır. O kır diye bağırma. Tamam. Herkes duydu ama. Hadi adam gibi bir şey gelsin bu sefer. Adam gibi. Hayır, hadi. Hadi hayır. Shelly, Shelly maça gir, birinci olamazsın, seksen beş açtı. Lan daha demin açtık ya.
Lan daha demin açtı. Daha demin yüz dokuz tane aç dedin. Videoya sığmadı. Bu ne biçim? Çark kutusunda uğursuzum. Şuna bak bir. seksen megadan bari de Leon çıksın. Bu sefer deliririm ben. Deliririm. Ne mutlu ya. Arkadaşlar bunun devamı da gelecek. Kesinlikle bunun devamı da gelecek. Bu hesaba karışmayacağım. Girmeyeceğim bile. Şimdi Shelly'ne maça gireceğim. Ama biz bu Shelly'nin kostümünü almamız... Aha. Aslan Shelly. Şimdi birinci olmam gerek. Birinci olamazsam seksen mega açacağım. Ama inşallah birinci olurum. Aa. Neyse elmas kapmaca da olur. Bir şey olmaz. Ben niye bunu attım? Ya öf. Abi adamlar direkten Leon Cini gördün mü? Direkt pat. Direkt pat ya. Bu ne? Duvar koymuş. Şeytan beni gördü. Namaz kılar. Ben pes ediyorum yeter. Pes ediyorum ben. Pes yani arkadaşlar. Şu, e, şey nerede? Bunu kapatıyorum eğer. Bir dakika. Arkadaşlar pes ettim, bir de maçı kaybettik. Şimdi seksen tane açmayacağım da karakter çıkartana kadar açacağım. Hadi hızlı hızlı. Direkten bir karakter mi geliyor? Haydi haydi haydi. Ay, hadi beş yaz. Gerçek Brawl Stars'ta beş yazma diye yalvarırken Hileli Brawl Stars'ta beş yaz diye yalvaran ben. Yani tam tersi oluyor. Bunun devamı kesinlikle gelecek. Bu hesaba dokunmayacağım. Dokunacağım da ama sadece e, oyun... Aha! Oo, lan! Frank geldi. Tersten bakayım hele gerçekten Frank mi? He abi Frank tipi de aynı. Kromatik kadar değil ama yine de çok güzel bir karakter. Yani cezaya girelim. Dur mutlu. Hemen bir tane daha. Sonuncusunu. Hadi şimdi adam gibi bir tane çıksın hadi. Hadi adam gibi çıksın. Bismillah. Abone ol çık, abone ol çık, abone ol. sekiz ve okudu. Ay, video like at kalsın.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Video aça aça. Video aça aça ömrüm gitti. Video aça aça ben gittim. Video kutu aça aça ben gittim ya. Kutu aça aça ben gittim. Kaç kutu açtım bu video nasıl bilmiyorum. Bence iki yüz bin açmışımdır de mutlu ya. Bin açmışımdır. Bin. Bin. Bu ne bu bu ne? Ya bu nedir ya?
Let's go!
Bir, bir, bir birinci olamadım. Büyük kutudan da zaten hiçbir şey çıkmaz. Hiç şanslı değil. Ay tablet. Ya be. Bundan bir şey. <gasps> Yanlışlıkla merhaba tam birini kaçtım. Arkadaşlar on dört dakika oldu mu kapatıyorum çünkü daha. Dur mutlu hele bir. Arkadaşlar görüşürüz. Şey kutu kutuyla kalın, benim açtığım kutularla kalın. Hadi görüşürüz. Bugün kaç kupa al, kaç kupa şey yaptım ya. Haydi bakalım. Belle ile kalın. Be Belle ile kalın. Tamam, Belle ile kalın. De mutlu. Mutluyla kalın hatta.